Gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. dokuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba günündeyiz. Ee, iki Amerika yarış programı söz konusu. Bunlardan Will Rogers Downs yarış programını sizler için, e, değerlendireceğim. Yine yorumlarım ve kuponlarım hipodrom nokta com'da, e, her bütçeye uygun şekilde yine yayınlanmış durumda. E, toplamda yedi koşu var. yedi koşuda biz her zaman olduğu gibi yedili pres ayağı ile birlikte sözlerimize başlayacağız. Koşu koşu değerlendireceğiz. E, fena olmayan bir yarış programı söz konusu. İkramiye noktasında misliye de kaçabilen bir tarafı da var ama sürpriz isimleri de geniş kurgularda belirttim. Onları da değerlendirip, e, farklı bir kurguda yine yapmak isteyebilirsiniz, e, dostlar. Evet, günün birinci koşusuna, e, baktığımızda, e, toplamda altı ismin birincilik mücadelesi olacak günün birinci koşusunda. E, iki isim önereceğim burada. E, yarışın her iki senaryosu gereği de önereceğim aslında bunları. E, yarışın çok ciddi bir favorisi, e, muhtemelen üç numaralı Cattail Sky ismi. E, düzeltiyorum. E, iki numaralı, evet, Cattail Sky ismi. E, üç numaralı Cattail Sky ismi çıkacaktır diye düşünüyorum bu koşuda. E, son yarışlarına bakıldığında sonlarda etkili düzlük sprintiyle izlediğimiz bir, bir, bir isim. E, bugünkü rakiplerinden bir numaralı Camps Hatrat isminin ka-, e, ikinci kaldığı yarışta. Onun arkasında yarış tamamlamıştı ama o gün için yarış tempolarına bakıldığında gerçekten çok düşük tempolarda giden bir, e, mücadele izlemiştik o gün için. E, bugün biraz daha tempoların yükselmesini bekliyorum. İşte iki numaralı Gospel Expectation isimli ön tarafa hamle yapacaktı. dört numaralı Silky City Girl yine ayağına seri isimlerden bir tanesi. Ön grupta yarış takip eden atlardan bir tanesi. E, son yarışta istediği sürate sahip olamadı ama ondan önceki üç yarışında da ön tarafta yarış takip eden beş numaralı Miss Long Legs de yine ön tarafta yarışı takip eden atlardan bir tanesi. Bu sefer süratli geçeceği için yarışı üç numaralı Cattail Sky, e, bugünkü ciddi rakibi bir numaralı Camps Hatrat ismini geride bırakabilir. Ben üç numarayı birin önüne alacağım. üç numaralı Cattail Sky'ı yedili pres ayağı için ilk sırada önereceğim. bir numaralı Camps Hatrat'la da kendi adıma bu koşuyu, e, kapatacağım dostlar. üç ve bir şeklinde geçeceğim yedili pres ayağını sizler için. Geldik günün ikinci koşusuna, altılı ganyan oyunlarının da başlangıç ayağında. E, yarışta da A G F tablosunda ilk sırada yer alan beş numaralı Leviathan Axe ismi benim de bu yarışta sizlere favori hanesinde önereceğim isim olacak. E, bu isim Will Rogers Downs pistine ilk kez start alacak ancak gruptaki atların genel performansına bakıldığında çok vasat isimler bir araya geldikleri için e, beş numaralı Leviathan Axe ismi eğer ki Will Rogers Downs pistine e, herhangi bir yadırgama durumu söz konusu olmazsa, çünkü Texas bölgesinden bu koşuya geliyor. Houston, e, Sam Houston Race Park e, hipodromunda genellikle katıldığı yarışlarla bildiğimiz bir isim. E, bugün biraz daha ön gruba yakın e, sokulup e, önde yarışı takip edecek atların da süratlendireceği yarışta düzlükle beraber dışarıdan bir ismin doldurup geldiğini izlersek bu muhtemelen beş numaralı Leviathan Axe ismi e, olacaktır bu koşuda. Mesafede henüz kazanma başarısı yok. altı kez koştu e, bu mesafede. E, ama bugün için e, ilginç bir performans izletebilir bizlere beş numaralı Leviathan Axe ismi. E, benim ilk sırada önereceğim isim olacak. Rakiphanesinde de öncelikle bir isim önereceğim. Mesafede on kez koştu. Bir kez kazandı. Bir kez sahadan ikincilikle ayrıldı. üç numaralı Wrinkle Road ismi de rakibine göre bu pistte koşup kazanma başarısı göstermiş olmasıyla avantaj sağlamaya çalışacak olan bir isim. Daha önce Will Rogers Downs pistinde dört kez koştu. Bir kez kazandı. Bir kez de sahadan ikincilikle ayrıldı. üç numaralı Wrinkle Road. beş ve üç numaralı atlar arasında geçmesini bekliyorum açılış ayağını ama geniş kurgularda bir numaralı Rachel's Caper ismi de değerlendirilebilir. E, o da yine mesafede on bir kez koştu. üç kez ikiliyi bozmadı. Yine Will Rogers Downs pistinde daha önce koşup, koşup kazanma başarısı göstermiş atlardan bir tanesi. O yüzden bir numaralı Rachel's Caper ismi de değerlendirmeye alınabilir. Ama ben son yarışını çok da fazla beğenemedim. Bunu da tekrarlamakta fayda var. Ama aradan dön geldiği bir üç aylık kadar bir arası vardı. Aradan geldiği yarışından etkilendi mi etkilenmedi mi? Tabii bugünkü yarışta göreceğiz. Ben de sigorta olarak onu da e, kuponumda bulundurmak istedim. beş üç çizgi bir diyeceğim e, açılış ayağı için. Geldik günün e, üçüncü koşusuna, altılı ganyan oyunlarının da aynı zamanda ikinci ayağını oluşturuyor. iki ve dört numaralı atlar yarışta ekür olarak start alacaklar. Toplamda da altı isim birincilik mücadelesi verecek. Burada tabii üç e, isim öncelikli olarak önereceğim e, sizlere dostlar. Tabii bir ismi çok cazip konumda çıkmış bu koşu özelinde ama yarışın tabii ki haklı favorisi ekürlerden bana göre dört numaralı Gospel Behavior ismidir e, bu koşu özeline bakıldığında. Yani mesafe odaklı bakıldığında daha önce yedi kez koştuğu bir e, mesafe. Bir kez kazanıp bir kez sahadan ikinci ayrıldı ama genel olarak bakıldığında koşmuş olduğu yedi yarışın dördünde e, tabeladan düşmediği bir mesafede start alacak. E, son yarışında e, fena bir performansa imza atmadı. Yarış çok aslında yavaş geçti. Yavaş geçmesine rağmen stilin dışına çıkıp normalde gerilerde bekleyen bir atken önler erken sokuldu. Jockey bugünkü de birincisi aynı zamanda Alfredo Triana Junior çok güzel bir e, biniş örneği sergiledi bence. Yani normal şartlarda atın kendi taktiğiyle koşmuş olsa belki ilk üçe dahi girmesi zor denilen bir mücadelede o gün önler erken sarkıp yarıştan ikincilik çıkartmasını bildi. dört numaralı Gospel Behavior aynı yarışın bir benzerini bugün için sahaya yansıttığında uzun sprinti de aynı zamanda bulunan bir isim olarak söz sahibi olabilir bugün için.
Bir numaralı Flat Out Fancy. O da yine mesafede fena olmayan işler sergiliyor. Will Rogers Downs pistinde start aldığı son iki yarışı gerçekten çok çok başarılı. Aradan döndüğünde e, toparlanmalar olduğunu bizlere gösterdi ve sanki atta e, bir sağlık sorunu varmış ve bu sağlık sorunu halledilmiş, yeni ilgilerine çiçek açmış gibi performanslar sergilemeye başladı. Bir numaralı Flat Out Fancy. Son iki yarışta da yine kendisine binen Kevin Roman idaresinde start alacak. E, o da yine bence üç numaralı, dört numaralı Gospel Behavior isminin en ciddi rakibi gibi duruyor. E, bir de üç numaralı Camellia ismiyle başlayacağım. E, devam edeceğim. Şimdi bu koşuda e, son iki yarışında kapalı göz takısıyla beraber start almıştı at. Orada hiçbir şekilde at işlemedi ama e, başarılı koştuğu yarışlarda takısız şekilde izlediğimiz için e, bu atı bugün yeniden takısız haline geri geldiğini görmekteyiz. Kazanmış olduğu tek yarışını ön tarafta tempoyu belirleyip de yaptığını e, biliyoruz La Camellia isminin ve bugün yarışa bakıldığında bariz şekilde ön tarafta şu isim liderliği alır diye net bir şekilde bir şey söyleyemiyoruz. E, hali böyle olunca olur da üç numaralı La Camellia ön tarafta liderliği alırsa net bir beyaz bayrak karnesine imza atabilir diye ona da geniş kurgularda üçüncü sırada şans tanıdım. Ve son olarak da altı numaralı Salt Creek Gal diyeceğim. Evet, son yarışını kazandı. Kazanarak geliyor. Bugünkü birincisi Obed Sanchez'le beraber kazanmıştı. Ama derece olarak beni çok tatmin etmedi açıkçası. Yani biraz vasat bir derece e, örneği sergiledi. Ama nihayetinde Will Rogers Downs pistinde kazanarak bu koşuya geldiği için ona da geniş kurgularda çarpı attım. Yani dört ve bir arasında geçmesini beklediğim bir mücadele olacak. Hani misli kuponlar, normal kuponlar dört bir şekilde bu koşuyu geçebilir. Ben cazibiyet katmak istiyorum diyenler üç ve altı numaralı atlara da birer çarpı atabilirler günün üçüncü koşusu için. Geldik günün dördüncü koşusuna. Toplamda yedi ismin birincilik mücadelesini vereceğiz. Tabii genel manasına bakıldığında çıkan atlardan sizlere bahsedemiyoruz. Çünkü çıkan atlar biraz ilerleyen saatlerde belli olacak. Ben saat sekiz sekiz buçuk gibi bekliyorum çıkan atların belli olmasını. O yüzden de şu anda e, bütün isimler koşacakmış gibi değerlendirerek sizlere yorum yapıyorum. Bunu da yine söylemiş olayım dostlar sizler için. Evet, yedi ismin birincilik mücadelesi olacak. Ben de toplamda dört isme şans tanıdım ama öncelikli olarak üç isim arasında geçmesini bekliyorum mücadelenin. Yarışın gidişatına bakıldığında üç numaralı Ardok ve altı numaralı Empire's Best gibi ayağına iki seri olan ve ikisi de liderliği almaktan başka çaresi olmayan iki isim. Ön tarafta bu iki ismin süratlendireceği yarışta. Ön tarafa bir de beş numaralı M P G S isminde dahil olmasıyla temponun erken süratlenmesini bekliyorum ve süratli geçecek olan yarışta da iki isim. bir numaralı Send the Boss ve yedi numaralı Vienna Prize isimleri gidişat noktasında bizlere direkt olarak kendilerini belli eden, gösteren isimler. Bu iki ismi ayırt etmeksizin yazalım ama bu koşu özelinde sabit ihtimalli ganyan deneyecekseniz de açıkçası benim tercihim burada bir numaralı Send the Boss olurdu. Yine farklı bir bahis oyunu deneyeceksem ikili olur, sıralı ikili olur. Yine burada tercihimi birden yana kullanırım. Ha ben cazip isimle denemek istiyorum derseniz de tabii yine cazip kalırsa yedi numaralı Vienna Prize'da yine burada değerlendirebileceğiniz bir isim olur. Yani şöyle bir şey de yapabilirsiniz. bir ile yediyi başa alıp arkasına yine söyleyeceğim iki atı da ekleyerek mesela burada bir sıralı ikili bahis yapabilirsiniz. altı T L olur bu şekilde. Bütçeler doğrultusunda onu arttırarak e, müşterek bahise iştirak edebilirsiniz. bir numaralı Send the Boss ve yedi numaralı Vienna Prize benim bu koşuda öncelik vereceğim iki isim olacak. Yarış gidişatının direkt olarak kendilerine işaret etmiş olmasıyla birlikte bence net bir şekilde söz sahibi olabilir. Vienna Prize daha önce bu mesafede on bir kez koştu. altı kez ikiliyi bozmadı bu, bu mesafe olarak baktığımızda. E, Send the Boss'un bu mesafede henüz kazanma başarısı yok ama Will Rogers Downs pistini çok seven bir isim. O da bu açıdan e, fayda sağlayacaktır. Son yarışını kısa mesafede kazandı ama bugün yarışın süratli gidecek olması uzun mesafede de başarı getirebilir kendisine. bir yedi yazdıktan sonra beş numaralı Ambitious ismiyle devam edeceğim. E, burada e, son yarışında yine e, yavaş giden bir e, tempoda giden bir yarışta ön tarafa erken sokuldu ve ilk kez koştuğu Will Rogers Downs pistinde muhteşem bir performansa imza attı. beş numaralı Ambitious ismi, o da yine bugün e, değerlendirmenin içinde yer alacak. bir, yedi ve beş numaralı atları ben normal kuponlar için burada yeterli görmekteyim. Çünkü yarışın süratli gidecek olması sprinter karakter gösteren bu üç isim arasında yarışın geçmesine sebebiyet verebilir. Ancak ben yarışta sigorta istiyorum diyenler bence önce üç numaralı Ardok ismini tercih etmeliler. Sonrasında altı numaralı Empire's Best'e dönebilirler. Yani üç ve altı ikisi de aynı stile sahip atlar. üç eğer ki kendi temposunu rakiplerine kabul ettirebilirse üçün şansı artabilir. Eğer ki bu altı numara olursa altı numara şansı artabilir. E burada tabii ki bu tarz şeyleri kestiremiyoruz. E, o yüzden ben önceliği her ne kadar sprinter isimlere verecek olsam da üç ve altıda bu koşunun sigortasıdır e, dostlar. Evet, geldik günün beşinci koşusuna. E, toplamda yedi isim birincilik mücadelesi verecek. E, beş numaralı Grand Sun Sam ve yedi numaralı Colt Georgie isimleri yarışa ekil olarak start alacaklar. Ekürlerden beş numaralı Grand Sun Sam oldukça kolay bir yarış geçebilir bu koşu özelinde. Şimdi yarışın geneline bakıldığında üç numaralı <coughs> War for Gold, iki numaralı Washita Valley, dört numaralı Blue on iki ve Ekürlerden yine yedi numaralı Colt Georgie yarışı ön taraf içinde takip etmeyi seven atlar. Ben bu atların ön tarafta en az ikisinin buluşmasını ve temponun yine erken yükselmesini ve mesafenin de bin altı yüz metre olmasından dolayı önde yarış takip eden atların düzlüğe doğru yavaş yavaş gerilemeye başlamasını, arkadan da sprinter karakter gösteren Ekürlerden beş numaralı Grand Sun Sam'in düzlükte adeta yalnız başına kalmasını bekliyorum bu koşu özelinde. E, grup gerçekten çok çok uygun kendisi için. Handikap puanı açısından da grubun en yüksek handikap puanına sahip atlarından bir tanesi ve gidişatında direkt bu kadar kendisine yaramış olmasıyla birlikte Richard Eramia ki son dönemde Will Rogers Downs Hipodromu'nda geçmiş yıllarda hiç olmadığı kadar başarılı performanslar sergiliyor. O yüzden onun da deklar olmasıyla birlikte beş numaralı Grand Sun Sam benim e, açıkçası kolay bir galibiyet beklediğim bir isim. Ama ben yine de burada Yanına ön gruptan en azından bir isim yazayım derseniz de bu tabii ki iki numaralı Washita Volley olur. Eğer ki bu saymış olduğum diğer üç, dört ve yedi numaralı, yedi numaralı atlara göre erken eğer ki öne hamle yapar, liderliği kendisi kabul ederse bu sefer de arkadan beşin geçmeye çalışacağı at konumuna kendisi gelebilir. O yüzden iki numaralı Washita Volley de yarışın sigortası gibi durmakta. Ama açıkçası ben program genelinde bir isimle risk alacaksam bu, bu koşuda beş numaralı Grand Sun Sam olabilir. Yine burada beş arkası iki eğer tek kalem denemek isterseniz, ama yok ben tek kalem denemek istemem, yanına bir iki isim daha, çünkü beş ile yedi, beş ile iki muhtemelen e, biraz düşük oran çıkarlar. Oranı biraz daha yükseltmek adına bir numaralı Tucker Flats ve Ekürlerden yedi numaralı Colt Georgia, yani Ekürlerin resmi geçit yaptığı bir yarış durumu söz konusu olabilir düşüncesiyle e, bir ve yedi numaralı atlar da burada değerlendirilebilir. Eğer ki ikiyi tercih etmeyecekseniz bu koşu özelinde. Evet dostlar, geldik günün altıncı koşusuna. Pardon. bin altı yüz metre mesafedeyiz. altı isim birincilik mücadelesi verecek. Ee, burada da aslında yani iki ismi kenarda tuttum. Ee, çünkü iki isim ön tarafta aynı sıraya sahip atlar ki bunlar bir numaralı Dead Something. E, son yarışını e, bugünkü birincisi Alex Birzer idaresinde ön tarafa çıkıp net bir beyaz bayrak aynı yarışıyla kazanmıştı e, o gün için. E, Will Rogers Downs pistini seven bir isim aslında. sekiz kez koştu, dört kez kazandı. Bugün de yine ön tarafa düşüp liderliği almak isteyecektir. iki numaralı Oki Smoke. O da yine son yarışında bin iki yüz metre mesafede Dead Something'den daha hızlı bir tempoda ön tarafa düşüp bugünkü birincisi Richard Eramia idaresinde e, bir beyaz bayrak aynı yarışıyla kazanmıştı. E, bir ve ikinin ön tarafa düşeceği ve tempo yükselteceği yarışta ben arkada yarışı takip edecek olan atların şansının biraz daha yükseleceği kanaatindeyim ki Will Rogers Downs pistte daha önce çıktı. Tek yarışını kazanma başarısı gösteren ve bu mesafede daha önce on üç kez koşup beş kez kazanan, iki kez de sahadan ikincilikle ayrılan üç numaralı Mazuma bence gruptan çok farklı bir at ki Will Rogers Downs gibi yerel ve daha düşük seviye bir hipodromda American Pharoah gibi, Galileo gibi bir kanattığını görmek kolay kolay nasip olmaz. Bu isim de zaten genel manasıyla bakıldığında çim pist karakteri gösteren bir isim ama kum pistte de yine daha önce koştuğu yarışlarda sekiz kez koşup dört kez birincilik elde ettiği de bir pist aynı zamanda. Yani hem kum pistte hem çim pistte başarılı performanslar sergiliyor. Grubun tartışmasız en kaliteli atı. Son birinciliğini elde ettiği birincisi Belen Quinones'e bugün iki yarış aradan sonra yeniden teslim edilmiş durumda. E, grubun geneline bakıldığında daha kaliteli bir kanattına sahip olduğu için ön tarafa düşüp e, öndeki bu bir ile ikinin yükselteceği tempodan direkt olan virajla beraber istifade edecek bir isim varsa bu üç numaralı Mazuma gibi duruyor. Benim burada farklı bahis oyunları içinde özellikle tavsiyem üç numaralı Mazuma olacak. Rakip olarak bakın altı numaralı Kaleo.
E, son yarışında muhteşem bir sprint örneği gösterdi. Ama bugünkü rakiplerinden bir numaralı Dead Something'in ön tarafta adeta Arap atı temposuna kurmuş olduğu tempodan kaynaklı olarak uzun sprinte maruz kaldığı için bunu da anca o kadar tolere edebilirdi diye düşünüyorum. O gün bence kazanmış kadar en az e, o kazanan at kadar bence başarılı bir performans sergiledi. Bugün tempoların yükseleceği yarışta Will Rogers Downs pistine çıktığı sekiz yarışın yedisinde ikiliden düşme. Bu mesafede start aldı. altı yarışın tamamında ilk ikide yer alan altı numaralı Kaleo o zaman işte etkili düzlük sprintiyle gelip rakiplerini mağlup edebilir. İkinci sırada altı numaralı Kaleo diyeceğim. Ve normal kuponlara bir isim daha önereceğim. O da beş numaralı Mandolin Wine. O da yine bu mesafede start aldı. yedi yarışın dördünü kazandı. İkisinden sahada ikincilikle ayrıldı. Will Rogers Downs pistte daha önce koşup kazanma başarısı göstermiş atlardan bir tanesi. Son dönemde Oakland Park Hipodromu'nda start alıyordu ama son yarıştan sonra ilgileri, ilgileri değişti. Yeni ilgilerine geçti. Yeni ilgilerinde daha önce koşup kazanma başarısı gösterdi. Will Rogers Downs pistine start alacak. beş adet Mandolin Wine'da da bir çarpı atmakta fayda var. E, üç, altı, beş. Bu üç at arasına geçmesini bekliyorum ama benim yerim var derseniz dört numaralı Anti-Gravity ismine de bir çarpı atabilirsiniz geniş kurgular için. üç, altı, beş çizgi dört diyorum ve geldik günün yedinci koşusuna, Maiden satış mücadele. Ee, ciddi bir A G F oranı var karşımızda. Ben de normal kuponlara iki isim önereceğim burada. Bir tanesi elbette altı numaralı She's a Bond iki olacak. İstikrarlı bir isim. Ee, son döneme bakıldığında genel manasıyla başarılı performanslar sergiliyor. Ee, son yarışta bugünkü rakiplerine yedi numaralı Which Way Grey ismini de geride bırakarak e, ama o gün kazanan isme de hiçbir şey yapamayarak bence yine istikrarlı görüntüsünü devam ettirdi. Bugün yarışa bakıldığında ön tarafta buluşma ihtimali bulunan bir ve yedi numaralı atların süratlendireceği yarışta ön tarafa yine erken sarkıp düzlükle beraber bu sefer vitesi arttırıp bir metre mesafede düzlükte çalacağı liderlikte arkadan gelen rakiplerine direnebilir. altı numaralı She's a Bond iki yarışın haklı favorisi ama bence en az onun kadar şanslı olan ama niyedir bilinmez A G F tablosu çok geride çıkmış olan ve ilk kez start alacağı bugünkü yarışına sekiz yüz kırk sekiz kırk sekiz, sekiz yüz kırk sekiz on altı ve sekiz yüz kırk yedi kırk dokuz gibi dereceli ve kolay gerçekleştirdiği galoplarla bu koşuya gelen iki numaralı Miss Bowring ismi bana göre altı numaralı She's a Bond iki isminin en ciddi rakibidir. İlk kez start alacak. Yarış koşmuş atların geneline bakıldığında çok istikrarlı isimler yok. İstikrarlı isim altı numaralı She's a Bond iki'da sürekli olarak geçecek bir rakip buluyor. Eğer ki iki numaralı Miss Bowring bu hazırlıkların hakkını sahaya yansıtabilirse gülen taraf kendisi olabilir. Çok ciddi bir e, sürprize imza atabilir iki numaralı Miss Bowring ismi. Ben altı ve iki numaralı atların normal kuponlara bu koşuda yeterli gelebileceğini düşünüyorum ama günün son ayağına geldik. E, yüksek de bir A G F oranı var karşımızda. Ben yıkmışken tam yıkayım diyenler de dört numaralı Two Rivers ve üç numaralı Mia Marni isimlerini yazarak son ayağı bence kapatabilirler. altı iki dört üç en geniş haliyle benim sizlere önereceğim sıralamam olacak. Ama altı ve iki numaralı atlar buradan ön plana alacağım isimler. Yine burada cazip bir isimle farklı bir bahis oyunu denemek isteyenlere de iki numaralı Miss Bowring ismini tavsiye ederim dostlarım.
Evet, az atlı ve e, misliye mi kaçar, e, işte sürpriz mi sonuçlanır arasında böyle ince bir e, çizginin olduğu bir program var e, bugün için Will Rogers Downs'ta karşımızda. E, dilim döndüğünce vasat ve kaliteden biraz yoksun olmasına rağmen dilim döndüğünce sizlere koşuları e, tane tane analiz yaparak değerlendirdim. Artık tabii ki e, söz e, sizde olacak. Bugün için bana e, düşen görevin ben burada sonuna gelmiş durumdayım. E, altılı ganyandan ibaret görmeyin bence bugünkü programı. E, çünkü farklı bahis oyunlarından da bugün yine ciddi şekilde kazanma imkanınız söz konusu diye düşünüyorum Will Rogers Downs programı için. E, evet, son söz artık sizlerde. Bugün de yine bizle beraber olduğunuz için, bizi bu programda yalnız bırakmadığınız için herkese yine her zaman olduğu gibi teşekkürlerimi iletiyorum ve oynayacağınız müşterek bahislerde de hepinize bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Yarın yine saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde yeni bir Amerika yarış programında sizlerin karşısında olacağım. Yarına kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.